Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 55 testi ile birlikteyiz. İlk sorumuza bir bakalım. Aşağıda verilen fonksiyonların grafiklerini simetri yani yansıma yardımıyla çiziniz. Öncelikle şunu biliyorum. Bak buraya dikkat et. Parçalı fonksiyon çizmeden bu sefer direkt simetri yardımıyla çizeceğiz. Y eşittir x'in grafiği şöyle bir grafik olacaktır. Ama mutlak değer içerisinde verildiği için mutlak değer demek pozitif demek. X ekseninin altında kalan her şey x eksenine göre simetrisi alınıp üste geçer. Tekrar ediyorum, bak x ekseninin altında kalan her şey x eksenine göre simetrisi alınıp üst tarafa geçecektir. Yani bizden istenen şey budur. Mutlak x'in grafiği şu çizdiğim kırmızı grafik olacaktır. X ekseninin altında kalanı üste çizdim. Devam edelim. Normal şartlarda y eşittir x eksi 1'in grafiğini çizerken x'e 0 yazdığımızda y'si eksi 1'den geçer. Bak buraya dikkat et. Y'ye 0 verdiğimizde x de 1'den geçer. Yani şöyle bir grafik olacaktır. Ama kendisi mutlak değer içerisinde vermiş. Mutlak değer içerisinde verildiğinde x ekseninin altında kalan her şey üste çizilir. Yani şuranın yansımasını aldığımda bak buraya dikkat et. Burası eksi 1 ise bu sefer 1'den geçecek şekilde şöyle çizim yapabiliriz. X ekseninin altında kalan her şeyin simetrisi alınır ve üste yazılır. Böyle bir grafik elde edilebilir. Devam edelim. Şimdi burada yine mantık aynı. Burada kritik noktamız yani 0'a eşitliyorum. 2x eksi 3 eşittir 0. Buradan x ne geldi? 3 bölü 2. Yani şuraya göre 3 bölü 2'ye göre aslında 3 bölü 2 kırılma noktası olacak. Y eşittir 2x eksi 3. X'e 0 verdiğimde y'si nereden geçecek? Eksi 3'ten geçecek. Y'ye 0 verdiğimde x'i 3 bölü 2'den geçecek. Yani normal şartlarda şöyle bir çizim yapılarak grafiği elde etmeye çalışacağız. Yani elde edeceğiz daha doğrusu. Ama bana diyor ki mutlak değer olarak sana bunu verdim. O zaman x eksenin altında kalan her şey üste geçer. Yani eksi 3'ten değil de 3'ten geçecek. Şöyle x eksenin altında kalan her şey üste geçtiğinde böyle bir çizim yapılacaktır. Peki devam edelim bir sonraki sorumuza. Burada ise yine mantık aynı. Y eşittir 5 eksi x bölü 4. Normal şartlarda x'e 0 ver. X'e 0 verdiğinde y'si 5 bölü 4'ten geçecek. 5 bölü 4'ten geçecek. Peki y'ye 0 verdiğimizde bu sefer y'ye 0 ver. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x 5'ten geçecek. Normal şartlarda böyle bir çizim yapılması gerekiyor. Ama bana demiş ki sana mutlak değer olarak veriyorum bunu. O zaman x eksenin altında kalan her şey bak bu kısım üste geçecek. Şöyle bir çizim yapılması gerekmektedir. O zaman hemen grafiğimizi bu şekilde çizebiliriz.
Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.